Bölüm sekiz. Zinada yakalanan kadın.
İsa ise Zeytin Dağı'na gitti. Ertesi sabah erkenden yine tapınağa döndü. Bütün halk onun yanına geliyordu. O da oturup onlara ders vermeye başladı. Din bilginleri ve Ferisiler zinada yakalanmış bir kadın getirdiler. Kadını orta yere çıkararak İsa'ya,
Öğretmen, bu kadın tam zina ederken yakalandı.
dediler.
Musa, yasada bize böyle kadınların taşlanmasını buyurdu. Sen ne dersin?
Bunları İsa'yı sınamak ve suçlayabilmek için söylüyorlardı. İsa eğilmiş, parmağıyla toprağa yazı yazıyordu. Durmadan aynı soruyu sormaları üzerine doğruldu ve
Aranızda günahsız olan ona ilk taşı atsın.
dedi. Sonra yine eğildi, toprağa yazmaya koyuldu. Bunu işittikleri zaman başta yaşlılar olmak üzere birer birer dışarı çıkıp İsa'yı yalnız bıraktılar. Kadın da orta yerde duruyordu. İsa doğrulup ona,
Kadın, nerede onlar? Hiçbiri seni yargılamadı mı?
diye sordu. Kadın,
Hiçbiri efendim.
dedi. İsa,
Ben de seni yargılamıyorum.
dedi.
Git, artık bundan sonra günah işleme.
Geçerli tanıklık.
İsa yine halka seslenip şöyle dedi.
Ben dünyanın ışığıyım. Benim ardımdan gelen karanlıkta yürümez. Yaşam ışığına sahip olur.
Ferisiler,
Sen kendin için tanıklık ediyorsun. Tanıklığın geçerli değil.
dediler. İsa onlara şu karşılığı verdi.
Kendim için ben tanıklık ediyorsam da tanıklığım geçerlidir. Çünkü nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi biliyorum. Oysa siz nereden geldiğimi, nereye gideceğimi bilmiyorsunuz. Siz insan gözüyle yargılıyorsunuz. Ben kimseyi yargılamam. Ama yargılasam bile benim yargım doğrudur. Çünkü ben yalnız değilim. Ben ve beni gönderen baba birlikte yargılarız. Yasanızda da iki kişinin tanıklığı geçerlidir diye yazılmıştır. Kendim için tanıklık eden bir ben varım. Ayrıca beni gönderen baba da benim için tanıklık ediyor.
O zaman ona,
Baban nerede?
Diye sordular. İsa şu karşılığı verdi.
Siz ne beni tanırsınız ne de babamı. Beni tanısaydınız babamı da tanırdınız.
İsa bu sözleri tapınakta ders verirken para toplanan yerde söyledi. Kimse onu yakalamadı. Çünkü saati henüz gelmemişti. İsa yine onlara,
Ben gidiyorum. Beni arayacaksınız ve günahınızın içinde öleceksiniz. Benim gideceğim yere siz gelemezsiniz.
dedi. Yahudiler,
Yoksa kendini mi öldürecek?
dediler.
Çünkü benim gideceğim yere siz gelemezsiniz diyor.
İsa onlara,
Siz aşağıdansınız, ben yukarıdanım.
dedi.
Siz bu dünyadansınız, ben bu dünyadan değilim. İşte bu nedenle size günahlarınızın içinde öleceksiniz dedim. Benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınızın içinde öleceksiniz.
Ona,
Sen kimsin?
diye sordular. İsa,
Başlangıçtan beri size ne söyledimse oyum.
dedi.
Sizinle ilgili söyleyecek ve sizleri yargılayacak çok şeyim var. Beni gönderen gerçektir. Ben ondan işittiklerimi dünyaya bildiriyorum.
İsa'nın kendilerine babadan söz ettiğini anlamadılar. Bu nedenle İsa şöyle dedi.
İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman benim o olduğumu, kendiliğimden hiçbir şey yapmadığımı ama bu sözleri babanın bana öğrettiği gibi söylediğimi anlayacaksınız. Beni gönderen benimledir. O beni yalnız bırakmadı. Çünkü ben her zaman onu hoşnut edeni yaparım.
Bu sözler üzerine birçokları ona iman etti.
İbrahim'in çocukları, İblis'in çocukları.
İsa kendisine iman etmiş olan Yahudilere,
Eğer benim sözüme bağlı kalırsanız, gerçekten öğrencilerim olursunuz. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak.
dedi.
Biz İbrahim'in soyundanız.
Diye karşılık verdiler.
Hiçbir zaman kimseye kölelik etmedik. Nasıl oluyor da sen özgür olacaksınız diyorsun?
İsa
Size doğrusunu söyleyeyim. Günah işleyen herkes günahın kölesidir.
dedi.
Köle, ev halkının sürekli bir üyesi değildir. Ama oğul sürekli üyesidir. Bunun için oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz.
İbrahim'in soyundan olduğunuzu biliyorum. Yine de beni öldürmek istiyorsunuz. Çünkü yüreğinizde sözüme yer vermiyorsunuz. Ben babamın yanında gördüklerimi söylüyorum. Siz de babanızdan işittiklerinizi yapıyorsunuz.
Bizim babamız İbrahim'dir.
Diye karşılık verdiler. İsa
İbrahim'in çocukları olsaydınız, İbrahim'in yaptıklarını yapardınız.
dedi.
Ama şimdi beni Tanrı'dan işittiği gerçeği sizlere bildireni öldürmek istiyorsunuz. İbrahim bunu yapmadı. Siz babanızın yaptıklarını yapıyorsunuz.
Biz zinadan doğmadık. Bir tek babamız var, o da Tanrı'dır.
Dediler. İsa
Tanrı babanız olsaydı beni severdiniz.
dedi.
Çünkü ben Tanrı'dan çıkıp geldim. Kendiliğimden gelmedim. Beni O gönderdi. Söylediklerimi neden anlamıyorsunuz? Benim sözümü dinlemeye dayanamıyorsunuz da ondan. Siz babanız iblistensiniz ve babanızın arzularını yerine getirmek istiyorsunuz. O başlangıçtan beri katildi. Gerçeğe bağlı kalmadı. Çünkü onda gerçek yoktur. Yalan söylemesi doğaldır. Çünkü o yalancıdır ve yalanın babasıdır. Ama ben gerçeği söylüyorum. İşte bunun için bana iman etmiyorsunuz. Hanginiz bana günahlı olduğumu kanıtlayabilir? Gerçeği söylüyorsam niçin bana iman etmiyorsunuz? Tanrı'dan olan Tanrı'nın sözlerini dinler. İşte siz Tanrı'dan olmadığınız için dinlemiyorsunuz.
İsa'nın yüceliği.
Yahudiler ona şu karşılığı verdiler.
Sen cin çarpmış bir Samiriyelisin demekte haklı değil miyiz?
İsa
Beni cin çarpmadı.
dedi.
Ben babamı onurlandırıyorum. Ama siz beni aşağılıyorsunuz. Ben kendimi yüceltmek istemiyorum. Ama bunu isteyen ve yargılayan biri vardır. Size doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse sözüme uyarsa ölümü asla görmeyecektir.
Yahudiler
Seni cinin çarptığını şimdi anlıyoruz.
dediler.
İbrahim öldü, peygamberler de öldüler. Oysa sen bir kimse sözüme uyarsa ölümü asla tatmayacaktır diyorsun. Yoksa sen babamız İbrahim'den üstün müsün? O öldü, peygamberler de öldüler. Sen kendini kim sanıyorsun?
İsa şu karşılığı verdi.
Eğer ben kendimi yüceltirsem yüceliğim hiçtir. Beni yücelten Tanrımız diye çağırdığınız babamdır.
Siz onu tanımıyorsunuz ama ben tanırım. Onu tanımadığımı söylersem sizin gibi yalancı olurum. Ama ben onu tanırım ve sözüne uyarım. Babanız İbrahim günümü göreceği için sevinçle coşmuştu. Gördü ve sevindi.
Yahudiler,
Sen daha elli yaşında bile değilsin. İbrahim'i de mi gördün?
dediler. İsa,
Size doğrusunu söyleyeyim. İbrahim doğmadan önce ben varım.
dedi. O zaman İsa'yı taşlamak için yerden taş aldılar ama o gizlenip tapınaktan çıktı.